Merhaba, ben Gizem. 4. kuşak mübadil torunuyum. Bugün köyüm Hacı İsmail'deyim. 2. kuşak mübadil torunu nenemle Ayşe Karen'le birlikteyim. Nenemle ilk başta mübadele hakkında, ailesi nereden gelmiş, onlardan hatırladıkları kadarıyla biraz konuşmak istiyorum. Nerelerden gelmiş nene sizinkiler? Neler hatırlıyorsun? Neler anlattılar? Neler yaşamışlar?
Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kardı.
Misafirlikteyken bombalar patlamaya başlamış. Ondan sonra harp kopmuş.
O bizim kavuşmalarımıza yarim
Şanslı olan yok ama İstanbul'da görmüşler.
Hayır bre evladım, hayır bre evladım.
Burası da yine yatak odası.
mahşere kaldı.
Bu lojman burası yavrum.
Aynen.
He.
O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı.